Elektrik ve doğalgazda gizli zam mı tartışmaları gündemde. Başkent Üniversitesi'nden Profesör Doktor Şenol Babuşcu bu iddiayı gündeme getirmişti sosyal medya hesabından. Ardından doğalgazla ilgili benzer bir paylaşım yaptı. Yıllık beş bin kilowatt saat tüketimi olan insanlar devlet desteği almaya devam edecek. Ancak yıllık tüketim beş bin kilowatt saatten fazla olan kullanıcılarda destek kesilecek. Dolayısıyla onların faturaları yüzde yüz elli civarında artacak. Diğer yandan doğalgazda da benzer bir çalışma gündemde. Aynı zamanda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'dan da konuya dair bir açıklama geldi. Habere bakalım.
Hükümet maliyetin altında elektrik satışına devam etti. yüzde altmış sübvanse ediyordu. Yani yüz liralık enerji kullandığınızda kırk lirasını vatandaştan alıyordu, altmış lirasını devlet finanse ediyordu. Bu durum dayanılmaz olmaya başladı.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu elektrik tedarik tarifesi limitlerinde değişikliğe gitti. Elektrik faturalarındaki devlet desteğinin kapsamı daralıyor.
Şunu yaptı, elektrik tüketimi yıllık beş bin kilovatın üzerinde olanların ve artık sübvanse etmeyeceğini açıkladı. Tarifeyi değiştirdi.
Hal böyle olunca aylık ortalama elektrik tüketimi dört yüz on yedi kilowatt saatten fazla olanların faturaları yeni yılda artacak. Başkent Üniversitesi Uluslararası Finans ve Bankacılık Bölüm Başkanı Profesör Doktor Şenol Babuşcu anlattı tarife düzenlemesini. Yıllık tüketimi beş bin kilowatt saatin üzerinde tüketimi olanların faturalarında artış yüzde yüz elliyi bulacak.
Faturası bugüne kadar bin liranın üzerinde gelenler yüzde yüz elli fazla ödeyecek. Örneğin bir vatandaşın faturası bin lira geliyorsa iki bin beş yüz lira ödeyecek.
Yıllık tüketimi beş bin kilowatt saatin altında olanların desteği sürecek. Düzenleme Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'a da soruldu.
Desteğe ihtiyaç duymayan, tüketimi yüksek olan grupların elektriğin ve doğalgazın gerçek maliyetlerini karşılamasıyla alakalı düşüncemiz var.
AK Parti grup toplantısı öncesi konuşan Bakan Bayraktar ayrıntıları paylaştı.
E P D K'nın yaptığı son düzenlemeyle iki katından daha fazla, yani ayda dört yüz on yedi kilowatt saat tüketimi olan vatandaşlar, konutlar elektriğin gerçek maliyeti neyse onu inşallah Şubat ayından sonra ödemeye başlayacak.
Yılda beş bin kilowatt saatten fazla elektrik tüketen abone sayısı bir milyondan fazla.
Türkiye'de kırk milyon mesken abonesi var. Bunun sadece yüzde üçü, bir nokta iki milyon abone bundan etkilenebilir.
Doğalgazda da benzer bir düzenleme yolda.
bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren sübvansiyonu kaldıracaklar. Çünkü yaklaşık yirmi milyar dolar civarında doğalgazda bir zarar oluşmuş vaziyette.
Profesör Doktor Şenol Babuşcu doğalgazdaki düzenleme için de çalışmaların sürdüğünü söyledi.
İlgili dağıtım şirketlerinden kademelendirilmiş müşteri sayısını istediler. Kademeleri öğreniyorlar.
Bu kademelere göre belli bir limitin üzerinde doğalgaz kullananlara süspansiyonu kaldırılacak. Onlar da doğalgazı daha yüksek fiyattan satın almış olacaklar.
Kasım ya da Aralık ayında tamamlanması beklenen çalışmadan kaç hanenin ne kadar etkileneceği ise henüz net değil ancak Profesör Doktor Babuşçu'ya göre devlet desteği kesilen hanelerin faturası yüzde yüz civarında artacak.